Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Küveyt'ten yine tekrar herkese buradan Allah'ın selamı, güzelliğini gönderiyorum. Arkadaşlar şu anda e, Küveyt'e bir, bir çarşıya geldik. Yani bir mıntıkaya geldik daha doğrusu. Burası tümü Filipinlilerin e, mıntıkası diyelim. Yani burada e, Küveytliler azınlıkta olduğu için e, genelde e, Filipin çok bulunuyor. Ve Filipinler kendilerine ait bir mıntıka, yani e, küçük bir şehir gibi öyle burada efendim yapmışlar. Bütün dükkanlardaki çalışanlar Filipinli, e, caddelerde böyle hep Filipinli. Yani burada burada çok Küveytli göremiyorsun açıkçası. Biz de bir çarşıya götürüp bizi gezdirecekler. Bakalım neler bulacağız, neler göreceğiz. Sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün ama hava çok bulutlu. Daha doğrusu buluttan ziyade şey var. Kum fırtınası. Kum fırtınası bugün Küveyt'te çıktı. Subhanallah arkadaşlar. Rüzgarla birlikte kum bütün arabaların üstü öyle bir tabaka oluşturuyor. Aynen öyle. Aleyna ve aleykümselam rahmetullahi ve berekatuhu. Bizi çocuklar ileriye gittiler, bıraktılar. Ben yayın açacağım diye beklemediler. Burada lüks arabalar. Ben buraya geldiğim günden beri hiçbir tane kötü araba görmedim. Yani böyle düşük model falan araba hiç rastlamadım. Bir de buradaki arabalar çok ucuz. Yani istediğin markayı, istediğin modeli alabiliyorsun. Yarı fiyattan daha az yani. Hani mesela atıyorum. Ee, bir Mercedes'in diyelim ki fiyatı iki trilyonsa burada beş yüz bin liraya alabiliyorsun. Öyle bir şey. Evet dedim ya efendim, Filipinler burada çoğunlukta. Her yer şu anda bu mıntıka öyle. Bir nevi Başakşehir, Kayaşehir gibi, hani orada Suriyeliler, Araplar e, mesken tutmuşlar ya. Burası da bu mıntıka da öyle. Kum fırtınasını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani göz gözü görmüyor ama yakın. Evet, şurada bir mağaza. Bakın. Evet, hipermarket ama hepsi Filipinliler. Şimdi gireceğiz içine.
Filipin'den gelen ürünlerle ilgili efendim inşallah beraber bakacağız. Çocuklar dondurma almak için orada durdular. O kadar sıcak ki öyle soğuk bir şey yemek istiyorsun. İklim bu kadar böyle sıcak. Bir de dediğim gibi burası şu anda kum fırtınası var. Bakın her yerde Filipinli. Her yerde Filipinli arkadaşlar. Evet. Vallahi canınız çekmesin ama inşallah ben ama bu çok büyük yani öyle ben bunu bitiremem. Sağ olsun çocuklar aldılar. Burası Küveyt. Tabii ki sorabilirsiniz. Buyurun. Buyurun. Çok büyük ama ya Hicran. Hepsini bitirebilecek miyiz? Ha? Evet, sorusu olan sorusu olanlar sorabilir. Diyarbakır'dan aleyhine ve aleykümselam. Evet. Küvetli misiniz hocam? Değilim ama Arap'ım yani. Kızım burada yaşıyor. Ben de Arap'ım. Ama Mardin Araplarından arkadaşlar. Evet. Burada dedim ya öyle hep Filipinli. Bu mıntıkaya getirdi ki hani görmemiz için. Öyle bir bilgi açısından ben de aktarmak istedim. Gerçekten de burada Küvetli görmek, bir tane küvetli göremedim Özlem burada. Şu ana kadar yani.
Yok, çünkü burası genelde e, çok fazla çalışan olduğu için e, Filipinliler artık Kuveytlilere hizmet etmekten çok fazla oldukları için kendilerine göre bir semt kurmuşlar.
Evet.
Genel anlamda buralarda Kuveytlileri görmek çok nadir olur.
Aynen öyle.
Ama Filipinliler kendi içinde bir semt oluşturmuşlar ve e, güzel ama bayağı iyi.
Evet, pasaja girdik. Evet. Böyle Çin'den gelen mal, mallar. Artık yavaş yavaş bakacağız. Buralarda ne var ne yok. Arkadaşlar.
Pasaja girdiğiniz zaman La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsun. Serin yani, serin. Onun için genelde dışarıda kimse çok fazla bulamıyorsun. Yani gündüz hele hiç kimseyi bulamıyorsun. Genelde akşam üzeri ve akşam üzeri üzeri e, çıkanlar hep böyle alışveriş merkezlerine hücum ediyorlar. Çünkü dışarıda gezemiyorsun iklimden dolayı. Şimdi buraya iniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar pasajın bir alt tabakasına iniyoruz. Böyle bir çarşısı var. Şimdi bizim kızlar tekstille uğraştıkları için bir kıyas yapıyorlar. Soruyorlar işte Türkiye ile ilgili biliyorsunuz biraz ekonomik olarak sıkıntılı. Onun için buradan bir şey sorduğu zaman kıyaslıyor bizim kızlar. Hani uygun olan bir şey ne olabilir? Mesela şuradaki reyonda bir riyal diyor. Bunlar bir riyal. Böyle bir pijama gibi bir şey. Arkadaşlar bir riyal yüz yirmi beş lira yapıyor. Yani pardon riyal diyorum. Bir dinar. Özür dilerim. Riyal <laughs> şeye Suudi Arabistan'a göre konuştum dilim. Suudi Arabistan riyalle <laughs> ilgili daha çok aşinalık var. Burada dinarla dinarla alışveriş yapılıyor. Fiyatlara bakıyorlar. Bizim kızlar fiyatlara böyle güzel şeyler var aslında. Güzel şeyler var. Ama Çin malı ama artık şimdi Çin Çin malı her yeri arkadaşlar istila etmiş. Yani Çin piyasası Türkiye'nin sadece değil, genelde tüm ülke, ülkelerin ekonomisini bozmuş. Çünkü orada çok ucuz üretiliyor her şey. Yani yarı fiyatı yarı etiketin daha da altında. Dolayısıyla da tüm ülkeler artık ürünlerini orada yaptırıyor. Yani tekstil olsun, aklınıza gelen tüm ürünler, yani sanayi olarak. Bence fiyatlar çok uygun burada hiç. Öyle değil mi? Muhammed, هذا بكم ريال روحي؟ هذا حلو. هذا الأبيض. أيوة. أربعة ريال.
خمسة أربعة وتسعمية.
خم... يعني خمس ريال.
إيه.
قديش تسوي له يعني؟ Bu bluz
خمسة دينار.
beş dinar bu gömlek.
خمسمية ليرة.
beş yüz lira. برم لي ظهره وراه وهيك. Dur şu sırtını dönüyor. Hmm. Güzel yani. Yani قديش يسوي لي قلت؟
طيب في خمسمية.
Yani T L olarak beş yüz lira yapıyor. T L olarak. Yani makul yani.
إيه.
Makul. Burada feraceler var. Bak buradaki feracelere üstünde şey yazıyor. Fiyat olarak yazıyor. Ama sen kumaşlardan anlıyorsun.
Kumaşı güzel.
Hı?
Kumaşı güzel bunun.
Bak şu sade model çok hoş. Önü açık ama herhalde düğmeli değil. Kapalı mı? Hı.
Fermuarlı. Her şey
Yok, açık. Bak şu model çok güzel bir de. Şu sade model. Etiketine bak kaç para yazıyor. Çevir arkasını. Yo yo şu etiketin arkasını. Hmm. sekiz sekiz yani sekiz dinar beş yüz kuruş.
beş yüz diyor.
sekiz dinar beş yüz kuruş ne yapıyor? Türk parasıyla hmm, sekiz yüz elli lira. sekiz yüz, dokuz yüz pardon dokuz yüz lira. Modeller farklı farklı modeller var. Hı. Burası Küveyt. Küveyt arkadaşlar. Burada da pijama reyonları var. Evet, Küveyt'teyim Aynur'cum. Ama senin bana göndermiş olduğun telefon numaraları, adresi bile silinmiş. Anlamadım neden silindiğini. İnan dün. Dün baktık. Damada sorduk, dedim ki benim burada arkadaşlarım, kızları var. Silinmiş, dedim ki sana yazacağım. Hani silinmiş, tekrar gönder diye Aynur. Gönder ablacığım. Vallahi sade ve güzel ürünler var burada. Beğendim yani.
I'm doing it.
<laughs> Bizimkileri kaybettim. Farklı yerlere bakıyorlar. Çok büyük burası. Burada iş, iş elbiseleri var burada. Buraya gelenler dikkatimi bir de şöyle şey çekti arkadaşlar. Burada gelip hizmet için yani çalışanları istediği gibi bir şey giyinemiyor. Yani elbiseler ayrı. Çünkü burada mesela bir bayan eğer temizlik işine bakıyorsa günlük böyle belirli kıyafetleri var. Böyle mesela böyle giyinecek. Sürekli böyle aynı şeyi giyecek. Çünkü serbest bıraktığın zaman böyle uygun giyinmeyebilir kafasıyla.
وين ال large موجود؟
Ee, onun için
How large is it large?
Muayyen bir elbise giyiyor.
Sorry شوي.
Hı.
كأنه قياساتهم صغيرة.
هذا بيجامات النوم هذا.
إيه لا مش لإلي، لأنه هي بتلبس large، لازم اخذ X large. قياساتهم حسيتها صغيرة.
الله يخليك طلع.
أحسن شيء.
كان كبيرة يعني ما تدخل فيها. بس في هون والله كويس.
عبايات الكواسمي.
عبايات كويس فيه والله.
عبايات الكواسمي.
مم. Evet. Tek tek bakmak içimden geliyor ama başa çıkamıyorsun kardeş. Çok çeşit var. Acayip çeşitler var. Acayip bir çeşit ürünler var. Burada mesela şu evde giymek için böyle hani elbiseler. Şu elbiseler mesela bir de evde evde rahat giyebilmek için şuradaki fiyata bakayım. Bir, bir riyal beş yüz. Yani yüz yirmi beş, beş yüz daha. Yani bu yüz elli lira falan gibisi. Düşün. Pijamalar fiyatlarını merak ettim burada. Pijamalar iki dokuz yüz dinar. iki dokuz yüz dinar. Malları da gayet güzel yani gayet güzel. Vallahi tiril tiril malları da var. Yani üç dinar diyelim. üç dinar ne yapıyor? iki yüz elli,
Excuse me. آه sorry، بدي من هاي X large
iki yüz elli, üç yüz elli, üç, üç yüz yetmiş beş lira yani bu.
شايف مقاسها أكبر.
Nasıl? Fiyat uygun mu?
إيه بس بدي إياها، بدي اخذ اثنين.
Arkadaşlar muhtelif yerlerden katılım yapıyorsunuz. Tabii ki bilemiyorum.
إيه.
Ne dedim efendim? Gezdiğim yerleri de size gezdirmek istiyorum. <laughs> Amacım o vallahi. Belki sizin tuhafınıza gidebilir. Hocam nerelerdedir, ne yapıyor, ne geziyor, ne gösteriyor diye öyle hani. Her, her zaman işte nasihat e, etmek güzeldir ama ara ara da böyle şeyler arkadaşlar hani paylaşmak beraber yani hani olduğum yerlerde de sizin de öyle faydalanmanız açısından izletiyorum, gezdiriyorum. Tabii ki hoş görünüz affınıza sığınarak bunları yapıyoruz. Vallahi çok da güzel ve uygun şeyler ben gördüm yani hani. Mesela İstanbul'da pazarda falan çıktığın zaman bu şeyler biraz fiyat olarak çok çok yüksek. Yani çok böyle pazar çarşı dolaşmıyorum ama genelde gördüğüm kadarıyla bana yine bir şu fiyatlarını burada üç dokuz yüz yani dört riyal bu ne yapıyor? dört riyal iki yüz elli beş yüz lira bu pijama. Bilmiyorum. Uygun mu? beş yüz T L olarak. Vallahi güzel. Burada yine bir başka reyon var yine. Böyle abeye, siyah abeyeler, sade abeyeler arkadaşlar. Çok farklı modeller var ama gerçekten de. <clears throat> Hay modeller çok fazla. Yani bayağı bir dikiş kalitesi falan da çok güzel. Biraz eşim feraceci olduğu için arkadaşlar az birazcık malumatım oluyor öyle bu feracelerden dolayı. Uygun yani. Bin liraya falan güzel uygun şeyler alıyorsun. Ezan okunuyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Evet. Alışveriş merkezinin orada şimdi namaz vakti. Şimdilik efendim Allah'a emanet olun. Tekrar inşallah görüşeceğiz. Akşam ezanı vakti. Allah kabul etsin. Sizlere dua edeceğiz inşallah kardeşler.